Şu heyecana bak ya. Nasıl heyecanlılar. Tamam çıkın çıkın çıkın, mama vereceğim. Tamam bebek girsin, siz çıkın. Nerede bebek? İçeride. Akşamları mutlaka kapıyı kilitliyorum. Burada hırsızlık olayı yok. Gelir seviyesi yüksek. Ancak e, bazı uzmanlar diyor ya, insan karnı doyunca arıza çıkarır diye. Böyle arıza çıkaran insanlar var. O sebeple akşamları kapımızı mutlaka kilitliyorum. İşte iki tabak dolusu süt ama sevmiyorlar. Sokak kedisi bile olsa. Bu kedi de burada doğdu, büyüdü. Çok obur bir kediydi. Sonra birden kayboldu. Birileri sahiplendi belki. Sonra çıkmış gelmiş ve nasıl mutlu, nasıl çığlık atıyor. Böyle burayı bulduğu için belki de birileri attı bir yerlere. Sonra bulunup gelmiş. Burayı tanıdı, beni tanıdı. Böyle çok uzun zamandır birini görmüş olmanın heyecanıyla nasıl bağırıyor. Çok komikti. Tamam tamam tanıdım seni, tamam. Tanıdım. Kim götürdü seni, kim attı? Ya da biri sahiplendi, bıraktı. Öğrenciler de çok burada. Oh, güzel çocuk. Bu dişiydi sanırım ya. Doğurdu mu acaba? Mesela bu palet çok iyi oldu. Çünkü balkondan direkt buraya geliniyor. Yani o da pencere. İnsan irite oluyor. Burada bu tarz evler çok fazla. Böyle U şeklinde, L şeklinde. Hadi bakalım. Bu mama da BİM'e gelmiş sekiz lira. Normalde böyle yardım mamalarında çok az olur, göstermelik olur ama bu şimdilik iyi. İçerisinde bayağı var yani. Şimdi yavru kedi ne yapıyor acaba içeride? Kesin benim kedi bir pınçıklamıştır. Oy benim kuzum benim. Mamanın yanına mı geldin annem? Ah. Bebeğim benim. Hadi ye kızım. Annesinin bir tanesi ya.